İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, programımıza 29 Ağustos Perşembe ve 30 Ağustos Cuma günü oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. Hiç programa başlamadan atalarımızın bundan 102 yıl önce kazandığı zaferi bir kutlayalım. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun, mutlu olsun. Atalarımızın emanetini koruyabilmemiz dileğiyle diyoruz dostlar. Çok programlar yaptık, uzun uzun anlattık bu bayramları. Ülkemiz hakkında hayırlısı olsun deyip geçelim. Daha da bir şey söylemek istemiyorum. Özge hoş geldin. Nasıl keyiflerimiz?
Hoş bulduk abicim. Valla hem buruz yani maddi açıdan iyiyim. <laughs> Çünkü dün güzel kazandım.
Tabii.
Ama manevi açıdan tabii ki Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne veda etmesi için hüzünlüyüm. Ama Avrupa'da 3 büyükler temsil edeceğiz ülkemizi. Yani artık gidene bakmamak lazım.
İnşallah.
Olumlu tarafından bakmak lazım. Hayırlısı olsun. Daha önce de elenip kupa almıştık. Herhangi bir takımımız yine alabilir.
Evet tabii ki.
Neden olmasın? Olumlu tarafından bakalım diyorum ama çok fazla yorum gelmiş videonun altında benimle ilgili, okudum onları. Üzülmedim. Yani çok duygusal bakıyor herkes. Ben de maç izlerken öyle bakıyorum ama burada gördüğümüzü vermek zorundayız. Gerçekçi olmak zorundayız.
Tabii canım, artık iş yani bakıyorum bazen yalakalığa gidiyor. Galatasaray kazanır. Okey, onu verelim. Herkes mutlu herhalde. İşin sonunda ya Galatasaray kazanır dediniz de bizi yatırdınız. Kardeş biz elimizden geldiğince en iyisini anlatmaya çalışıyoruz. Karşılığını da beğenilerle görüyoruz ha. Burada Young Boys turu geçer dediğimiz zaman o videoya beğeni gelmeyeceğini de biliyoruz. Yapmayın babacığım gerçekten. Bizleri bunca zamandır takip eden kemik bir kadromuz var. Bizlerle beraber aynı yolda ilerliyoruz biz. İşin sonunda onlardan beğenilerimiz gelirse Allah razı olsun. Gelmeyen o hani emek veriyor bunlar demeyen, hani o emek hırsızlığı tarafına geçenlere de ne diyelim, zaten artık söylenecek bir şey kalmamıştır. Bizleri yeni tanıyanlar varsa, abone olurlarsa bizleri çok sevindirirler. Beğenileri yaparsanız hani yapanlar, hani bunlar emek gösteriyordur diyenlere de saygımız var. İşin sonunda buradan gelen parayı da söyleyeyim, herkes bilsin de 2-3 bin lira geliyor YouTube'dan izlenmeden falan filan. Bizim için de çok önemli değil. Ha işin sonunda ne yapacağız derseniz işte o WhatsApp grubumuz var ya, 400 kişiyi buldu neredeyse. En son linklendireceğiz videomuzu. Oradan özel paylaşacağız gerekirse. Hafta içi programlarını öyle yapacağız. Hafta sonunda zaten ne oluyor işte? Zaten gol diye bağıran maçlardan 8-10 tanesini buluruz. Yapıştırırız. Bir güzel yalakalığımızı da yapıp işimize bakarız kardeşim. Ne oldu? İşin sonunda bunlar bildi. Bildi mi? Zaten biz oranları aramıyoruz. Biz 2.38'den Young Boys tur atlar mı? Onu veriyoruz maalesef. Geçen Rapid maçında Trabzon karşısında Rapid kazanır diyoruz. Bilmem ne diyoruz. Türk takımımızı ezdiğimiz için mi diyoruz? O sahayı gördüğümüz için, o transferi gördüğümüz için diyoruz. Karşılığında beğeniyle bu kadar düşük alacaksak, görüntülenmenin %10'unun altında kalacaksa da yapma kardeşim beğenini deyip geçebiliriz. Yapanlar için buradayız. O yapanlar da zaten çoğunluğu WhatsApp grubumuzda. Gelmeyenlere de gerekirse o imkanları biz sağlarız. Yolumuza o şekilde devam ederiz diyoruz. Daha da anlatacak bir şey yok. Özge, maçlarımıza hızla geçelim istiyorum ben. Hani dünkü başarının üstüne beğeniye bakınca insan ister istemez rahatsız oluyor çünkü. Bu bir kısa sitemimiz olsun. Yapanlara da çok büyük saygımız var. Bunca yıldır bizleri takip ediyorlar. Onlara da selam olsun. Yapmayanlara da zaten dangozluktan ötesi değil bence. Özgeciğim sendeyiz.
Abi Trabzon Gallen'le başlayalım istersen.
Başlayalım hadi bakalım. Ne diyeceğiz Trabzon'a?
Tamam. Yine tabii birazcık <laughs> dediğin gibi moralleri bozabiliriz ama hiç oraya bakmıyoruz.
Evet. Ya çok da enteresandır ki bütün İsviçre takımlarıyla karşı karşıya geldik. Young Boys'u, Gallen'i, biz işte Lugano ile oynuyoruz falan, enteresan oluyor. Hani şunu söyleyeyim ben başta, St. Gallen'in o dünkü Young Boys'u 4-0 ligde yendiğini unutmayalım diyeceğim. Ben bir tarafa gitmeyeceğim, senden duyalım.
Ben KG'ye gittim abi. 1.63 oranımız var. Trabzon'dan Akyazı'da bir gol bekliyorum.
Evet.
Deplasmandan beklediğim gol daha olası geliyor bana. Ama KG'ye gittim. 1-1'lik böyle bir uzatma falan gözümde canlanıyor.
Oranı ne ki KG'nin? Yani sadece hani Gallen golüne ne veriyor mesela?
1.63.
Young Boys'ta mesela bu hatalar oldu ya, mesela ben bile hani videoda KG derken zaten Young Boys tur atlar diyorsak 1.46'dan dün gittik WhatsApp grubumuzda ana kuponumuza Young Boys gol atarı koyduk mesela.
Evet. Evet doğru.
Bu sistemde Gallen golü kurtarıyor mu seni?
1.43.
E yeter.
Ya zaten güvendiğim o seçenek ama evimde de Trabzon atar diye düşünüyorum.
Evet. Hayırlısı bakalım.
Gallen'e gidelim aynen dep golü.
Trabzon'un bitirişinde bir sıkıntılar var yani. Onu göz ardı etmeyelim. Hani organizasyon var ama son vuruşta ne bileyim işte Onuachu geçen seneki olmadığı için biraz sıkıntılar görebiliyoruz. 8.5 üstü korner benim ideal tercihim olacak bu maçta dostlar. Hani bir korner kuponu yapmak istiyorsan Cuma'dan da bir tane korner maçı vereceğim. İsterseniz birleştirebilirsiniz diyelim. Ajax Bialystok maçıyla devam edelim. Ajax'la zaten karşılaştırabilecek bir takım değil. Ajax bu sefer içeride zaten dışarıda 4-1 yenmişti bu takımı. İçeride de beklenti böyle 4-0, 5-0'la artı 6'lar neden olmasın mesela. Çok enteresan bir şey deneyeceksen mesela artı 6 denebilecek bir maçtır bu dostlar. Ama idealden ne verirsin derseniz de ev 2.5 üstün oranı 1.61, isterseniz bu denenebilir. Biraz daha kafayı kırayım dersen mesela 2.62'den de ev 3.5 üstü neden olmasın. Özge sendeyiz.
Abi ben ev sahibi her iki yarıyı da kazanıra gittim. 1.50 oranımız var.
Evet.
Güzel bir seçenek. Oran da çok güzel. Ben de kolaylıkla gelebileceğini düşünüyorum. İnşallah yanılmayız.
Yani Ajax'ın garip garip işleri var. 2 senedir yapıyorlar.
Var evet.
Hani bu seneye de bir garip girdiler aslına bakarsanız ama neden olmasın diyebiliriz gerçekten. Beşiktaş maçına geleceğiz ama gelmeden daha videoya böyle başlamadan 30 saniye önce bile 4 oranlı kuponumuzu wonladığımız tenis kuponumuz geldi.
Hemen koyalım.
Hadi onu koy bakalım şöyle.
<laughs> Evet.
Videoyu tam girmeden 30 saniye önce. Ne oldu o da enteresan mesela. Tuna kardeşim selam olsun. Abi de dünkü tenis kuponunu wonlamadı. Kafa öyle bir gitmiş ki Galatasaray maçından hani o stresinden. Baktım aa tenis kuponu tutmuş hakikaten 4 küsür oranlı. Gruba daha paylaştık hemen wonladık kuponumuzu. Geldik buraya hemen videomuzu çekmeye başladık. Bir şey söyleyeceksin galiba.
Benim de maç önü tutmuş Vallecano Barcelona. Gece 4'te onladım.
Değil mi yani?
<laughs> Evet. Korner tutmuş.
Gerçekten. Ya Galatasaray biraz kafamızı aldı maalesef.
Evet.
Yani oyun hakkını vermedi, beklentiyi vermedi. Young Boys ataklarını sürekli görüyorsun. Ulan sıradaki golü görüyorsun, veremiyorsun öte yandan. Bu tip şeyler gördük maalesef. WhatsApp grubumuz çok güzel babacığım. WhatsApp'ta yine tenis kuponumuzla geldik. Basketbolu bekletiyoruz. Şöyle bir kenara alalım. Voleybolda ne yapıyoruz Özge? Bir şey yapıyor muyuz bu aralar?
Az kaldı. Bir hafta kaldı. Gireceğiz ona. Çok da özgüvenliyim. La Liga sağ olsun. Tekrar özgüvenimi tekrar lig başında kazanmış oldum.
Evet.
Voleybola da ateşli bir şekilde gireceğiz.
Onu da şöyle bir kenara koyalım o zaman.
Evet.
Şu anda basketbol yok, voleybol yok ama futbolla tenis. Özellikle teniste zaten Grand Slam'imiz var, US Open Amerika açıkta var. Çok güzel maçlar var orada. Yine Luxury grubumuzda da mesela galiba bir sıkıntı çektik o anlamda. Bir 1000 misli vermiştik, gelmedi.
Ama ondan bir gün önce zaten Grand Slam'ı harika açmıştık. İnşallah bu şekilde de devam eder diyelim. WhatsApp'ta neler var dersen, kasa yönetimi var. Hepsini kenara ayır, futbolu, basketi falan. Kasandan yüzde kaç atacaksın? Kupona ne oynayacaksın? Canlıya ne oynayacaksın? Biz sana kasandan ne kadar atacağını zaten söylüyoruz. Kasan isterse 1 milyon olsun, isterse 1000 lira olsun. Bizim için hiç fark etmez. Çünkü grubumuzda o kadar çok insan var ki mislileri başka, oynadıkları başka. Yani mesela 1 milyonluk adama 10 misli at deyince biraz sıkıntı çıkıyor ister istemez. 1000 liralık adama 2000 misli at deyince abi zaten bende o para yok diyor. Hani bu tip sıkıntılara kesmek adına yüzdelerle başladık grubumuzda. İlk günden beri aynı şekilde yapıyoruz. O şekilde de devam ediyoruz. Toto'yu soranlar var. Toto'da zaten biliyorsunuz ben hiçbir zaman Toto programı çekmedim. Toto'yu da nasıl oynanır, hani o kolondur bilmem ne, illaki biliyoruz. Tabii ki biliyoruz. Ama Toto'nun bizlere zarar vereceğini yıllardır söylüyorum. Dolayısıyla çok fazla Toto'ya girmiyoruz. Anlamıyorum deyip geçiyorum hatta zaten. Gruba mesela WhatsApp grubuna Toto attığımız zaman arkadaşlar ben Toto tahminlerimi verdim ama ben oynamıyorum Toto'yu diyorum zaten gönül rahatlığıyla. Programlar isteyenler var. İllaki var, fikirlerimizi duymak isteyenler var. Ama biz Toto programları uzun bir süre çekmeyi düşünmüyoruz. Büyük konuşmayalım, çekmeyeceğiz diye tabii ki ama uzun bir süre daha hani o düzeni bozmak istemiyoruz. Çünkü izleyenlere zarar vermek istemiyoruz. Özellikle 10 tane maçın Türkiye Ligi'nden oynadığı bir sisteme gidersin, orada Türkiye Ligi'nde açıktan kuponunu yaparsın. Daha mantıklı geliyor bana. Toto oynayanlara saygımız var. Kahvedeki Toto oynayan dayılarımıza da selam olsun. O ayrı konu. Ama bizim anladığımız bir branş değil diyebiliriz. Fikirlerimiz açısından onları da WhatsApp grubumuzda sadece paylaşıyoruz. Öte yandan rolling sistemi dediğimiz kasa katlamamız ki hafta sonunda yine kasalarımızı çok güzel katlamıştık. Bir de martingale sistemi dediğimiz 3 oranlardan yükselterek oynadığımız sistemimizde WhatsApp grubumuzda var. Özge ne diyeceğim? Bir şey diyecek Özge böyle yapıyor abi diyor bir şey.
Evet, Rolling'in üstünde videodan önce söyleyecektim, unuttum. Bir tık daha duralım. Çünkü bugün gerçekten daha sabah 4 tane uyandım. Hepsi rolling ile geldi.
Evet.
Çok böyle bir heyecan veren bir seçenek. Güzel ilerliyoruz.
Tabii.
Vura vura gidiyoruz. Kasamızdan kasa belirleyip o kasayı yükseltmeye çalışıyoruz.
Evet, yani sistem nedir? 1000 lira bir kasan var. Çok kısa söylemek gerekirse. Diyoruz ki kasamızdan bu 1000 liradan 200 lirayla başlayalım. O 200 lira ne yapıyor? Senin kasanın belki de %20'si yapıyor. Kimisinin kasasını çok komik bir miktar yapıyor. Ama fark etmez. Herkes kasasına göre %5, %10 baremlerde alıyorlar sistemini. Kardeşim 200 liraya ne veriyoruz mesela oranı sorarsan? 1.30'lar falan fark etmez, bize yeterli. 200'ü 1.30'la çarpıyor, 260 yapıyor. Sonra diyoruz ki o 200'ünü bırakmayacaksın bu sefer. O karınla beraber bir sonraki 1.30 1.40'a basacaksın. Onu işte 260'ı 350, 350'yi 500, 500'ü 700, 700'ü 1000 şeklinde o 1.30 1.40 oranlarla bile ilerletebildiğin, 6-7 tur yaptığın zaman da büyük paralar kazanabildiğin bir rolling sistemi, kasa katlama sistemi ama kasamızın da tamamını atarak değil, onu da söyleyelim. Martingale'da zaten anlamana bile gerek yok. Ben rakamları yazıyorum. Herkes oynuyor. Herkes düzenli olarak o %100 kazanç sistemi dediğimiz Martingale'da kazanmaya devam ediyorlar grubumuzda. İnşallah da bu şekilde devam eder diyelim. Son olarak mottomuzu söyleyeceğim WhatsApp grubunda. Yıllardır kazanıyoruz, açık söyleyeyim, ama hiçbir zaman WhatsApp'ta da söylüyorum bunu. Bu kadar rahat sizlere söylemiyorum. Çünkü gelirsin kötü gidebilir, her şey olabilir.
Yani bir tane hakemin bir tane düdüğünden çıkacak karardasın ya en nihayetinde. Dolayısıyla kazanan tarafta olsak da gönül rahatlığıyla bunu söylesek de beraber kazanır beraber kaybederiz diyoruz. Ve sizler de buna varsanız o koca aileye sizleri de bekleriz diyoruz. Peki nasıl katılacağız derseniz Özge sendeyiz.
Yine soğuktan sıcağa gidelim. En soğuk olduğumuzdan başlayalım.
Tamam.
Sabah bir mail gelmiş bu arada. Ona da cevapladım. Yani böyle bir gün bile geç görebiliyoruz. Kusura bakmasınlar. Bazen bildirim gelmiyor. Bildirim gelen onlarca yerden oraya bakamıyoruz.
Evet.
Ama yine de isterlerse yazabilirler. Mutlaka bakarız. Mail adresimiz var. Alternatif Tahminler. Aynı isimle Alternatif Tahminler Instagram sayfamız var. Çok daha kolay ve bizim de en çok tercih ettiğimiz WhatsApp hatlarımız var diyeyim.
Evet.
Numaralarımız var. Hemen sağlı solu yine altına koyayım ben seni. Videomuzun altına sabitlenen linklerin en başındaki iki tane mavi link WhatsApp numaralarımız. Tıkladıkları anda hemen benimle ve birkaç tane daha oraya eklemeler yaptın sezon başı olduğu için bizlerle görüşebilirler diye.
Evet. Tamamdır. O zaman devam ediyoruz Özge. Beşiktaş Lugano diyelim. 3-3'ün rövanşı. Gerçekten çok güzel maçtı. Keşke 3-1'i koruyabilseydik ama bu sefer içerideyiz dostlar. Beşiktaş'ın rahat gol yeme sıkıntısı var. Kabul etmek lazım. Ama bu gol sıkıntısını şöyle çözüyor yani yediğimizden çok atarsak sorun yok diyoruz ya. Gerçekten Beşiktaş bu sene o sistemle oynuyor. Ev 1.5 üstte. Şu anda oranlar kapalı belki. Bizi bağlamaz. 1.40 civarında 1.50 civarında bir oran açılacaktır. Benim skorumu sorarsanız bu sefer o 3-1'i koruyabiliriz diye düşünüyorum ben dostlar. Ev 1.5 üstü bu maçtaki benim tek tercihim. Neden olmasın Özge, pas sende.
Aynı seçeneğe gittim abi ama kafamda 2-3 gol de var. Onu da değerlendirmelerini rica ediyorum.
Okey.
Çünkü biraz işte daha önceki gördüğümüz maçlardan yani çok gol olan maçların ikinci ayağı biraz kısır geçebiliyor.
Evet.
2-3 gole de çok yakınım. Senin seçeneğin birinci seçeneğim ama.
Pek değil ya. Ben 2-3 golde kalmıyor.
Yine golü mü bekliyorsun?
Ya Beşiktaş çok rahat gol yiyor bir kere.
Evet.
Yani yediğinden fazlasını atman lazım. 1 ise 2 atabilir eyvallah. Ama hani mesela 2 ise de 3'ü atacağı gerçekten o Beşiktaş bize bağırıyor. Mesela Galatasaray maçında dün o golü yedikten sonra vay efendim çeviririz maçı diyemiyorsun sen. Muslera atılmasa da. Bu arada Muslera'nın yaptığı gerçekten çok ayıp. Hani yıllardır bildiğimiz o karaktere uymadı. Belki başkaları yapsaydı o kadar gözümüze batmazdı. Taraftar gerçekten can sıktı. Hani o attığın şişeler gerçekten bize girdi en nihayetinde. Neyse o maçtan çıkalım abicim. Skorumuzu verdik, tarafımızı söyledik. Geçelim bugünün bir diğer maçına. Özge sendeyiz.
Abi Rapid Wien Braga şahane bir eşleşme olacak. İlk senden alalım.
2-1 gelmişti ilk maçta zaten. Braga'nın 2-1'i. Bu sefer copy paste ama yine ev sahibinin 2-1 üstünlüğünde bir maç bekliyorum ben dostlar. Uzatmalara gidebilir. Handikap sıfırdan Rapid Wien galibiyeti denenebilir burada mesela. Öyle de bir beklentim var. Ama idealden ne alacağım derseniz bence idealdir. Çok ideal midir diye sorarsan. Şüpheler illa var. Braga tarafında var. Yani Braga'nın o kadar hazır olmadığını da görebiliyoruz. Yoksa ayarlara baktığında, kadro kalitelerine baktığında Braga gerçekten bu Rapid'i rahat elemeliydi. Ama işin en nihayetinde yeni başlayan ligler, yeni başlayan, yani bunun da gerçekten UEFA'nın konferansın o tip sıkıntıları var Şampiyonlar Ligi'nin. Elemelerde takımların hazır olmadığını görebiliyoruz. Belki de Beşiktaş'ta, Galatasaray'da çok daha iyi, Fenerbahçe'de aynı yerlere gelebilecekti. Daha iyi ilerleyecekti lig ortalarında olsaydı ama hani sonuçta bir fikstür var, sistem var. O sistemde bozulmayacaktır. Burada da beklentim karşılıklı gol var. İdealden 1.56 oranı var. Bunu video kuponunun ilk mücadelesi yaptım. Ben yanına da yine Cuma'dan bir maç koyacağım. Yani bir korner verdik. Bir tane ideal maç verdik bugünden. Yarından da iki tane aynısını Vereceğiz. İstersen bugünküleri bile bağlayabilirsin. O senin kupon şansın. Özge sendeyiz.
Mutluyum, ters düştük baya. Ben Rapid'e hiç güvenmiyorum bu maçta.
Allah Allah.
Takip ediyorum, yakından takip ediyorum. Portekiz Ligi yeni başladı.
Evet.
Onu da takip ediyorum. Braga gerçekten çok sevdiğim, beğendiğim bir takım. Ama turu Braga'nın atlamasını bekliyorum. Ben iyi bir maç bekliyorum.
Okey.
Ev sahibi herhangi bir yarıyı kazanır. Hayır dedim. 0-0 bir ilk yarının sonunda Braga'dan bir gol alacağımızı düşünüyorum. Biraz iddialı bir seçenek biliyorum.
Evet.
1.72 oranım var. Rapid'in iki yarıyı da, yani iki ayrı maç gibi düşünelim, kazanacağını düşünmüyorum. Ben beraberliğin bir golle bozulacağı bir maç bekliyorum.
Hadi bakalım hayırlısı diyelim. O zaman bu arada unutma, hani bunu da atlamış oluyoruz. Neye faydası var dersen bize faydası var en azından. Fenerbahçe Alanyaspor maçının skorunu sizlere soralım dostlar. Zaten 30 Ağustos'a geçeceğiz. O maça da değineceğiz. O maçın skorunu yorumlara yazabilirsiniz. Bilen 5 dostumuzu Katıl VIP Telegram grubumuzda tam bir ay boyunca misafir edeceğiz diyelim ve 30 Ağustos Cuma günü maçlarına geçelim. 30 Ağustos Zafer Bayramımızı tekrar günü gelmişken kutlayalım. Yeni açanlar için de beğenilerini rica edelim. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Özge ne diyeceğim?
Ya zafer kazanan herkesi alalım gruba. 5 demeyelim.
Hadi bakalım o zaferi tamam.
Tamam, herkesi, skoru bilen herkesi alalım.
Kabulümüz. Tamam, skor maçımız belli. Fenerbahçe maçının skorunu bilen herkesi Katıl VIP Telegram grubumuza.
Tamam. İrem beni mahvedecek.
Olsun olsun, arada bir mahvolsun, yorulsun o da.
<laughs> Tamam.
O zaman şöyle bir Almanya Bundesliga'dan başlayalım dostlar.
Tamam.
Union Berlin içeride bu sefer St. Pauli'yi konuk edecek. Maçta böyle ideallere gitmek istersen, yani St. Pauli'yi birazcık tanıyamama durumu. Hani yeni ligde, geçtikleri ligde neler yapacakları birazcık daha şüpheli. Sonuçta en son da Heidenheim'la falan oynadılar. Sürekli eşleştikleri bir rakiple oynadılar ama bu sefer Union Berlin karşısına çıkacaklar. İdealden ne alalım dersen, özellikle zaten Cuma günü maçıyken öyle bol gollü bir maç bekliyorsun ama gelmiyor ya, Cuma günleri bunu yaşıyoruz. 8.5 üstü korner benim ana tercihim olacak. Dünden de bir korner verdik. İstersen video korner kuponu yapabilirsin diyelim. Özge sen ne aldın?
KG bekliyorum.
Olabilir.
Evet, güzel bir KG maçı olacağını, rahat geleceğini düşünüyorum. Böyle dediğimiz zaman çok atmasınlarsa ya düşüncemiz, görüşümüz böyle.
Tabii ki canım.
Güzel bir böyle 2-2, 3-2 gollü bir maç bekliyorum.
Evet.
Tabii senin kornerini inşallah goller kesmez diyeyim.
İnşallah.
Böyle işte KG <laughs> bekliyorum. Nereye bağlayacağım bilemedim.
Hadi bakalım. Tamam, geçtik o zaman.
Tamam.
Fransa'ya gidelim şöyle bir Lyon Strasbourg. Bu arada şunu da söyleyelim. Cuma gününün hiçbir oranı açık değil biz videoyu çekerken.
Evet.
Ama bizi oranlar bağlamaz. Gelin böyle çekim programımıza hadi bakalım diyesin geliyor bazen zaten. Ne deriz bu maçta diye sorarsanız dostlar. Lyon galibiyeti muhtemelen 1.48 iddiada açılır. 1.42'lerde nesine de falan açılır. Ben dümdüz Lyon'un artık bir siftah yapacağını, geçen sene daha da kötüsü başlamıştı Lyon. Strasbourg son hafta baktığında Run'ı falan yendi ama ne olursa olsun içeride bir Lyon bence taraftarı önünde açılışı yapacaktır. 2-0 kazanıp bu maçı geçecektir diye düşünüyorum ben. Handikaplısı çok iddialı olur. 2.40'larda bir oran alabilirsin. Ama idealden isterseniz ben kupona ideale koymam. Hani böyle cayır cayır Lyon'a güvenemiyorsun çünkü son iki maçını kaybetti. Ama tek tercihim Lyon'un galibiyeti 1.48 bandı açılır. Özge sendeyiz.
Abi 10.5 alt kornere gittim. Biraz analiz tercihi bu. Monaco karşısında da 0 korner kullandı 90 dakika boyunca.
Peki. Evet, evet.
Çok ortadan ataklar geliştiriyor. Golü de aslında senin dediğin gibi kazanmasını bekliyorum. Golü bulduğunda böyle hani sürekli baskı yapacak bir takım değil Lyon.
Evet.
Biraz vites düşürtebilir. O yüzden 10.5 alt korner açıksa onu öneriyorum. Açıktır diye düşünüyorum.
Vallahi pek de ben hani gerçekten şöyle söyleyeyim sana Özge. 10 korner bekliyorum bu maçta.
Gerçekten mi? O zaman
Gerçek tam 10 korner. Hani böyle 9-11 korner bandına varım seninle, onu söyleyeyim. Ama
ama şimdi başka bir tercih deseydin hayır ben bunu diyorum diye diretirdim.
evet.
Çok usta bir, yani branşında çok ustasın.
Bak 9-10 korner beklentim bu.
Diretmeyeyim.
9-11 korner bandı da benim analizim olsun bu maçtaki mesela.
Tamam ya, atan çok az atsın lütfen. Çünkü kornerde bir usta karşımda. Minicik minicik tutarlar atalım lütfen.
Estağfurullah ya. Estağfurullah diyelim.
Evet.
Güzel gidiyoruz kornerlerde de. Galatasaray maçında da mesela bir sürü korner çıkmıştı. Geçen haftalarda da kazanmıştık. Ya son maça vermedik ama zaten Young Boys golü vermiştik. Young Boys turatlar vermiştik. Oradan geldi. Kazananlara bereketli olsun. Geçtik o zaman Inter Atalanta mücadelesine. Yine oranlarımız açık değil. Yine söyleyelim. Inter'in içeride galibiyetini bekliyorum ben. Atalanta'da gerçekten geçen hafta büyük bir yara aldı bence. Inter galibiyeti diyorum ben Özge. Yine zaten 1.48 1.50 bandı oran vardır iddiada. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de kazanır ve 1.5 düşündüm. Golü oraya katayım dedim. Bir tık oranı daha yüksektir muhtemelen.
Tamam.
Zaten ilk haftada demiştik Inter'i çok sevdiğimi.
Evet.
Atalanta'da da Zaniolo var. Henüz çok böyle bir oynamış falan değil ama onu da maçı izleyeceğim bu arada.
Evet.
Ben de 1 ve 1.5 isteyeyim ama senin tahminin daha sade ve yalın. Olur da 1-0 biter.
Olur. Inter'den beklersin.
Evet, onu değerlendirsinler.
Inter'den bunu bekleyebilirsin gerçekten. Maç önü tahminlerinde bu arada. Bu maçın ilk yarı en çok kornerini Inter kullanır da neden olmasın, bir değişik bir seçenek olabilir ama ana tercihimiz her zaman tektir, onu söylüyoruz.
İlk yarı skor versen ne dersin?
1-0 Inter derim.
Çünkü ilk yarı skoru geçen sene çok getirdik. Yavaştan başlayalım.
Neden olmasın? Peki o zaman geçtik Belçika Ligi'ne dostlar.
Tamam.
Genk Westerlo. Westerlo hani bahsederken üst üste vay ne biçim girdiler abi dediğin zaman o saman elevi demiştim sana, hatırlıyorsun Özge.
Evet.
Hani kolay değil gerçekten özellikle bu ligin yukarısında durmak. Burada beklentim ev 1.5 üstü idealden denenebilir. Oranları yaklaşık birazcık düşük olacaktır ama bizim taban oranımız 1.37 1.38'leri yakalarız ve bu 1.37 1.38'i de video ideal kuponumuzda bitiririz diye düşündüm ben. Rapid maçıyla bağlarsak en azından kendi adıma. Sen ne aldın Özge? Skoru da söyleyeyim öyle geçelim. 3-1 Genk galibiyeti bekliyorum.
Abi ben Westerlo'nun son maçını 90 dakika izledim. Golünü de verdik bir kere zaten.
Evet.
Ben böyle Gent maçı zaten isimlerde benziyor diye salak bir espri yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Gent maçına benzer bir maç bekliyorum. 4-1 yenilmişti orada.
Evet.
Çok benzer bir maç bekliyorum. Çünkü şuursuzca atak yapıyor Westerlo. Defans hattını çok boş bırakıyor.
Evet.
Ve bunu cezalandıracak bir takımla oynuyor. Üstelik onun orada oynadığını sana mutlaka hissettiriyor Genk. Öyle bir takım.
Evet.
2.5 üste gittim. Böyle 3 birlik gibi de bir skorum var.
Tamam hadi bakalım. 3 aynı skora da geldik. Hadi bakalım hayırlısı diyelim.
Evet.
Geçtik Fenerbahçe Alanyaspor mücadelesine. Gerçekten zor video oluyor benim için, onu söyleyeyim ya. Gerçekten o beğeniler gelmeyince rahatsız ediyor. Boğazım paramparça şu anda. Biliyorsun Özge, bir haftadır yani yatarak böyle geçirmeye çalışıyorum boğaz ağrımı. Neyse devam edelim. Skoru sormuştuk dostlar. Yorumlara skor tercihlerinizi yazabilirsiniz demiştik. Ben 5 dedim. Özge bilen herkesi alalım dedi. Skorları yorumlara yazmayı unutmayın diyelim. Beklentimi sorarsanız haftalardır Fenerbahçe'yi izliyoruz.
Yeni transferlerle beraber görüyoruz. Ben Fenerbahçe'nin ikinci yarılarda daha iyi oynadığını görüyorum ve bunu aslında bütün seneye yayabiliriz. Muhtemelen böyle giderse Fenerbahçe'nin ikinci yarılarda böyle kazanmalarını, maç sonucu birlerini, maç sonucu ikilerini görebiliriz. Burada da tek tercihim Fenerbahçe ikinci yarıyı kazanır. Oranı da 1.38 falan açarlar diye bekliyorum. Özge skoru da vereyim, yine sana pası atayım. Fenerbahçe'nin burada Alanyaspor karşısında 3-0 galibiyetini bekliyorum ben.
İlk yarı Fenerbahçe golüne gittim. Böyle minik bir 1.40 orayı zorlayacak bir oran olduğunu düşünüyorum.
Yok, vermezler.
Vermez mi?
Yok, vermezler.
İlk yarı 1.
İlk yarı 1'e verebilirler. Benim verdiğim bu hani ikinci yarı birden de daha yüksek oran vereceğine emin ol.
Tamam, güzel olur. Biliriz ikinci yarı.
Yaklaşık oran söyleyeyim. 1.48 falan iddiada açar. 1.41'de nesine de açar mesela.
Tamam, güzel bir maç başlangıcı bekliyorum.
Evet.
Fred'den gol bekliyorum. İsteyenler bunu da değerlendirebilir.
Evet, enteresan.
Biraz rüzgar arkasında diyebiliriz.
Evet.
Güzel oynuyor. Bakalım Fred'den inşallah gol alırız. Ben çok olası görüyorum. Ben kendim de oynayacağım bunu. Bu sene Fenerbahçe'den çok para kazanacağımızı düşünüyorum ben.
İnşallah ya, bize var ya gerçekten takımlar fark ettirmeyecektir. İsim önemli değil, her zaman söylüyorum ya. Ama Fenerbahçe o işte para kazananlar, Leverkusen'lar, Manchester City'ler, Liverpool'lar, bunların içerisinde olan bir takım senelerdir. İnşallah bol bol bize para kazandırır Fenerbahçe diyelim. İlave edeceğim bir şey var mı Özge?
Tabii ki var. Her zaman var.
Tabii hazırız, bekliyoruz.
<laughs> Abi gelsinler. Lütfen gelsinler. Çünkü WhatsApp grubumuza gelsinler.
Nereye gelsinler abi? <laughs>
Bunun %50'sini bizim için, %50'sini onlar için söylüyorum. Oynuyorlarsa, kaybediyorlarsa lütfen gelsinler.
Evet.
Çünkü en azından bir mentaliteye sahip olurlar. Çünkü kendimize göre bir futbol görüşümüz var, bir oynama şeklimiz var. Kumar değil, her zaman sen buna yatırımcılık gözüyle bakıyorsun.
Evet, spor yatırımcılığıdır abi. Yani bunu mantıksız bir şekilde 10 maç, 15 maç kupona koyup da kumardan işte 100 lira atayım da 150 bin lira kazanayım falan.
10 oran yapayım, bir kere de vurayım falan.
Ha, bunları demiyorsan babacığım, bizi 1'e 2 yapsın yeter, 1'i 1.80 yapsın yeter diyebiliyorsan, iddianın nasıl oynandığını merak ediyorsan, aslında maç önü kuponu değil, ben hep söylüyorum ya, maç önü kuponu reklamımız bizim. Biz işte sağa sola basıyoruz, sen görüyorsun vay kuponları tutuyor diyorsun. Hikaye o değil. Canlıda para kazanmak nedir? Sistem nedir? Nasıl oynanır? Rolling nedir? Martingale. %100 kazanıyorsun abi. Bunlar nedir? İşte bunların hepsini görmek istiyorsan WhatsApp ailemize bekleriz diyeceğiz. Lafını böldüm, devam edelim.
Abi bir de her şeyi yapıyoruz. Hani grubumuz o kadar renkli ki dün işte bir tane Galatasaray'ın sarı kartlı kuponunu verdik.
Evet ya, o kuponu da söyleyelim.
Malmö'nün
Neydi o kupon? Koy onu da, böyle görseli vardır illaki.
koyalım abi, tabii var. Galatasaray sarı kartına 2.5 üst verdik abi.
Evet, takım kartı.
Takım kartı. Malmö'nün de takım kornerini ikinci yarı 2.5 üst dedik.
Evet.
4 tane kullandı ikinci. Çünkü gole...
Seninle güzel bir kavga ettik hatta maç önünde. Alsana maçın geneline dedim bilmem ne dedim. İkimiz iki de geliyormuş.
Evet o da geliyormuş. Ya gole ihtiyacı olan bir takımdı. Gerçekten çok güzel bir analiz kuponuydu.
Evet.
Yani futbolun her şeyine giriyoruz. İsabetli şut kuponlarımız da var.
Avrupa'da yaşıyorsanız onun altını çizelim.
Evet.
Yani illegal bahisler bilmem neler. Asla reklamını yapmadık. Asla yönlendirmeyeceğiz. Çok ciddi paralar teklif ediyorlar, onu da söyleyeyim. Gerçekten en son gideceğim maliyeye bilmem ne. Hani şikayetini de yapacağım bunun. Hani senelik diyor sana diyor 1 milyon 1-200 paralar. Üstüne de oynattığın adamdan gelecek komisyonlar falan diyorlar. Bunların da alt metnini çizmiş olayım. Bir gün yapıştıracağım onlara da zaten lafı. Biz o işe girmeyiz kardeşim. Biz o üyemizin yediği vurgunla para kazanma yolunu hiçbir zaman seçmeyiz. Seçenlerin de Allah belasını versin değil mi? Bitirelim ufak ufak.
Evet, üyelerimizin Yarısı yurt dışında yaşıyor.
Söyleyeceğim bir şey. Evet.
Yani Finlandiya'da, Şili'den yaşayan üyemiz, Endonezya'da yaşayan üyemiz geldi. Zaman şeyi uyuşmadı, adam gitti artık. <laughs> Çünkü evet ya sabahın 5'inde bizim maçlarımız başlıyordu.
Avustralya'da da yaşadık onu, hatırlıyorsun değil mi? Evet.
Dengeleşemedik gitti. Yani yurt dışında çok fazla üyemiz var gerçekten. Onlar için veriyoruz. Grubumuz dolu dolu. Gerçekten dolu dolu. Hafta içi full La Liga var.
Evet.
Çok iyi bir ivme kazandım. Çok iyi gidiyorum.
Nazar değmesin.
Bekleriz. Evet inşallah nazar değmez. Büyük bir emek ve efor sarf ediyoruz. Bu yılın şöyle bir özelliği var. Tecrübeli insanlardan kurulu bir editör grubumuz var.
Evet, evet.
Evet Ersan abi gibi gerçekten bir yani tecrübe adam. Baştan sona bir tecrübe.
Japonca bilen ve Japonya Ligi'ni takip eden bir adam daha.
Evet inanılmaz bir şey yani.
<laughs>
Gerçekten bize çok şey kattı. Beraber ilerliyoruz. Beraber kazanıp beraber kaybediyoruz. Dün bir üyemiz gelirken dedi ki ben dedi bu cümlenizi o kadar beğendim ki sadece ondan geliyorum dedi.
Eyvallah, sağ olsun.
Çok böyle bir de şansımıza da çok sanki böyle elimizde seçmişiz gibi bir üye kadromuz var.
Güzel, çok şükür ya.
Evet arada tartışmalar falan oluyor maçlarda ama şunu çok seviyorum.
Olacak, olacak.
Herkes iyi niyetli gerçekten.
Evet.
Gelsinler, sinerji grubumuza beraber sohbetler eden bir grubumuz da var.
İsteyenler de yazabilirler bu arada üyelerimiz de WhatsApp'la ilgili görüşlerini, fikirlerini. Dümdüz yazın abicim, hiçbir yorumu silmiyoruz biz orada, görüyorsunuz.
Evet.
Beğenmedim mi, kar edemedim mi? Gerçi öyle bir şey neyse ki yok diyebiliriz. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz diyelim.
Son cümle eski bir hemen kısacık.
Bitireyim mi?
Eski üyelerimiz de bana yurt dışında yaşayanlar sadece senin bahis verdiğin böyle seçme günde bir iki tane en güvendiklerini attığın grubumuza gelmek için de bana yazabilirler.
Evet. Peki efendim.
Onlar bana nasıl ulaşacağını bilir.
Ulaşamayanlar da yeni numaraları tekrar koyalım buraya.
Koyalım.
O anlamda bir sıkıntı çekiyorlar çünkü hala senelerdir kullandığımız numarayı yazıp da cevap alamayanlar. Bize cevap vermiyor mu hani bu insanlar diye düşünenler vardır. Öyle bir şey yok. Numaraları değiştirmek zorunda kaldık, altını çizelim. Dolayısıyla dostlar yeni numaralarımızdan, biraz önce gördüğünüz numaralardan da bizlere yazabilirsiniz. O zaman İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu mutlu olsun. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.